Macide sünger alabilir miyiz kardeşim?
Evet, Alihan'ın kardeşi Bulmaca. O da kardeşleri gibi, abisi gibi ahırında ismi ve amblemle.
Bak gel.
Ve evet, Bulmaca da burada. O da merakla ahırına ne yapıldığına bakıyor. Evet Ali abi, ne zaman yarışımız?
E daha en az en az en az üç ayı var.
Ne yapıyor Bulmaca kızımız?
Şu anda büyüme devresinde. Ee, bir iki kere böyle tatlı bir iş yaptım alışsın diye. Büyüme devresinde olduğu için biraz on beş yirmi gün ona müsaade ediyorum. Gün aşırı sahaya gidip geliyoruz. Keyif yapıyor.
Evet, ben de çok beğendim. Gelişimi çok güzel gidiyor.
Çok da uysaldır. Al eve götür.
Evet.
Hiç.
Abisinin izinden gidecek inşallah.
<laughs> İnşallah. İnşallah. Tabii bunlar hep beklenti, ümit.
E, tabii.
Ama elimizden geldiğince özen gösteriyoruz tabii. Sen de yakınsın bize. Sen de takip ediyorsun, biliyorsun. İnşallah muvaffak oluruz.
Kadir kardeşimin de eline sağlık.
Zaten Kadir, sen de biliyorsun.
Alihan'ı da o çalıştırıyor.
Kadir bütün atlarımı yıllardır Alihan'ı, Yargıç'ı ve Bulmacı'yı Kadir çalıştırıyor. Atlarımız ona emanet. O ne derse onu yapıyoruz. Bugün böyle yapalım, bugün böyle yapalım diye bizi yönlendiriyor. Ama genelde hiçbir sorun yaşamadığımız için yolumuzdan şaşmıyoruz.
Güzel bir ekip, hepinizin ellerine sağlık.
Çok teşekkür ederiz. Birazdan Yargıç ve Alihan'ın da yanına gideriz.
Evet.